İngiltere'de yaşayan Mert Büyükdağ ortağıyla birlikte aracını satışa çıkardı. Talip olanlar, olan alıcılar da otomobili beğendiklerini ama aracın radyatör kapağında yağ olduğunu iddia ederek fiyatı düşürmek istediler. Aracın temiz olduğunu düşünen Türk iş adamı bu durumda şaşırdı, ne yapacağını bilemedi. Pes dedirten hile de işte tam bu noktada ortaya çıktı.
Olay esnasında ben de yanlarındaydım. Ee, içeride yağı görünce ben de şok oldum.
Aracını satmak için alıcılarla görüştüğünü zannediyordu ama karşısındakiler dolandırıcıydı. İngiltere'de yaşayan Türk iş insanı Mert Büyükdağ, Romanyalı üç dolandırıcının oyununa gelmekten son anda kurtuldu. Çarpıcı olay Mert Büyükdağ ve ortağının şirket aracını satışa çıkarmasıyla başladı. Araca ilgi yoğundu. Tabii görmek isteyendi.
Üç arkadaş arabayı kontrol etmeye başladıklarında bize çok böyle saçma sapan gelecek sorular sormaya başladılar. Ee, söyledikleri rakamlar bize çok e, düşük geldi. O yüzden biz pazarlığa fazla yanaşmadık. Sonra anlaştılar. Ee, arabayı tam almadan önce bir kontrol daha yapmak istediler.
Ama sorunsuz, sıkıntısız aracın soğutma suyundan yağ çıktığını görünce iki Türk ortak şoke oldu.
Bizi böyle utandırarak fiyatı düşürmeye çalıştılar. Biz de kendilerine aracı bu şekilde sat, kesinlikle onlara satmayacağımızı söyledik.
Ortalama bir milyonluk araç. Bunu gösterdikten sonra ne kadar fiyatı düşer?
iki yüz bin lira civarında bir motor mekanik masrafı olur.
Fiyatı düşüren hileciler alışverişi oldu bittiye getirip peşin parayı ortaya koydu.
Bir kısımda böyle elimize e, tomarla para <laughs> sıkıştırmaya çalıştılar.
Aracımız hararet yapıp contası çatladığı zaman suya yağ karıştırır. Bir de e, yağ soğutma dediğimiz aracın üzerindeki parçanın onun patlamasına e, kaynaklanan bir şey. Buna bir hile olaraktan döktüğün zaman sanki o iki nedenden dolayı e, bir olay olmuş e, havası verir.
Kamera kayıtlarındaysa her şey ortadaydı. Hileciler iki ortağı oyalarken içlerinden birinin radyatöre yağ karıştırdığı görüntüsünün kaydı çıktı.
Arkadaş bizim gözümüzün içine baka baka arkadan kaçarak e, hemen hızlı bir el hareketiyle yağı rezervuara boşaltıyor.
Eğer aracınızı alıcıya ekspertiz haricinde bir yerde gösterecekseniz en önemli kural uyanık olmak. Çünkü iki kişi sizi arkada oyalarken bir diğer hileci motorunuza her türlü müdahaleyi yapabilir.
Aracın başından ayrılmamalı. Bu bir. İkinci aşamada da ekspertiz noktalarında arabalarını kontrol ettirirlerse daha güvenli ticaret yapmış olurlar.